Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Seyitler Kimya Sanayi'nden kar payı dağıtımı işlemlerine ilişkin bildirim geldi. Baktığımız zaman kar payı dağıtımı e, pay biçimde ödeme yapılacak, yani ödenecek nakit kar payı dağıt ödeme şekli olmayacak. Karar tarihi ise ikinci ayın yirmi dördü olarak gözükmekte. Şöyle baktığımız zaman şirketimizin ikinci ayın yirmi dört tarihli üç yüz doksan sekiz sayılı yönetim kurulu kararınca şirketimizin iki bin yirmi yılı e, faaliyetleri sonucunda elde edilen dağıtılabilir kardan ortaklarımıza yüzde seksen altı nokta otuz altı oranında on dokuz milyon T L temettünün pay senedi olarak dağıtılmasına, kar dağıtımına ilişkin e, teklifimizin genel kurul onayına sunulmasına, tabii genel kurulun onayına sunulduktan sonra arkadaşlar kar payı dağıtımında genel kurul şayet e, onay verdikten sonra e, pay şeklinde dağıtımlar oluyor. Bilginiz olsun, bütün e, kar payı temettü dağıtımlarında böyledir. E, şimdiden hayırlı olsun. Umarım genel kurul onaylarsa e, Seyitler Kimya Sanayi hissesi olan arkadaşlarım hissesine hisse katılacak. E, herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.